Tanem ben dışarı çıkıyorum, geleceğim, tamam mı?
Tamam tamam, dikkat et.
Tamam. Aa, burada abone ve yorum yapanlar var. Hemen bugünün de arkadaşlar abone bildirimleri açanların ve yorum yapanların ve üstünü like atanların ismini okuyacağız arkadaşlar. Bakalım kimler var. Emre, Efe, Mahmut, Feyza, Dilara, Berk, Ali, Ceren, Görkem. Bunlara çok teşekkür ederim. Sağ olun, iyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Abone bildirimi açtıklarınız için ve yorum yaptığınız için ve üzerine bir de o videoya like attığınız için çok teşekkür ederim. Çok ama çok sağ olun. Arkadaşlar siz de buraya girmek istiyorsanız kanalıma abone olmalısınız ve bildirimleri açmalısınız arkadaşlar. Ondan sonra da like atmalısınız gördüğünüz gibi. Lütfen bunları yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hadi bakalım. <gasps> Eyvah, beni biri sarıyor. Oha, bu FNAF arkadaşlar, FNAF'ta olan korkunç Chica. Bunu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu kadın mıymış? Aa, bu kadınmış arkadaşlar. Sizce açsam mı açmasam mı bilmiyorum. Gözlerine bakın arkadaşlar, dişlerine bakın, çok korkutucu. Eyvah. <laughs> Eyvah arkadaşlar, çok korkuyorum. Ne yapabilirim ki? Açsam mı arkadaşlar bilmiyorum, pek emin değilim. <laughs> Ya galiba açmak arkadaşlar. Enes Arslan ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Çünkü Enes Arslan ailesi produr. Tamam mı? Enes Arslan ailesi asla korkmaz. Hadi bakalım ailem. Sizin için yapıyorum. Açıyorum. Alo. Bana cevap ver Chica.
Evet, hoş geldiniz. <laughs> Noob elimizde. Noob'u kurtarmak istiyorsan hemen yanımıza gelmelisin.
Ne? Noob'u mu aldınız? Neden Noob'u aldınız? Noob'u niye aldınız ya?
Canımız istedi, aldık. Hadi bakalım çabuk gel.
Tamam geliyorum, sakin ol. <laughs> Noob için gidiyorum arkadaşlar. Hazırsanız 3 2 1 gidiyorum vallahi arkadaşlar. Hadi bakalım. Oh, bir yere geldim. Burada nere be? Ah, ışıklar var. Mavi, yeşil, pembe, turuncu. Ah, FNAF'lar var. Merhaba FNAF ailesi. Benim de ailem var. İsmi de Enes Arslan ailesi. He. Bana kötü bir şey yapayım demeyin.
Gel bakalım buraya Enes. Seni birazcık yok edeceğiz.
Evet dostum, seni yok edeceğiz. Oh, oh.
Eyvah arkadaşlar, beni yok edeceklermiş. Ne yapacağım? Ha, bu ne? Parti mi varmış burada? Parti kaçırmışlar arkadaşlar. Ah, işte Noob'u kurtaracağım şeyleri buldum arkadaşlar. Hadi bakalım. Merhaba çocuklar, ben de geleceğim partiye. Merhaba. Durun bir dakika. Geldim partiye. Selam. Piu piu. Alın size parti. Alın. Alın size parti. Ben siz parti mi verirsiniz he? Alın alın size parti. Al bakalım sana da Bonnie. Al bakalım Chica, sen de al. Al sana Freddy, sen de al. Al. Bir dakika. Al bakalım sen de Fox, sen de al. Sen de al Chica, Bonnie. Al bakalım, alın alın, hepiniz alın. Tararara. Geber geber, sen de geber. Oh. Vallahi partiyi de kaçırdık ama arkadaşlar olsun.
Arkadaşlar burada kızlar var full, eyvah. Galiba kız kampına düştük. Parti zamanı yazıyor arkadaşlar. Party time en sevdiğim şeydir parti. No, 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 no. Bakın arkadaşlar nasıl dans ediyorum. Durun, bu dans değil. Bu da dans değil. Evet, bu güzel bir dans. Huhu. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar devam edelim. Şimdi Noob'u kurtarmamız lazım. Dansı mansı boş verin. Noob'u bulmamız lazım arkadaşlar ondan önce. Şöyle gidelim bakalım. Noob! Buradan gidiyoruz galiba. Aa, çıkalar burada. Piu prr, pa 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 pa, geberin. Çıkalar gelin gelin. Ne habersiniz?
Öleceksin. Aa.
Ha ha ha, beni kimse öldüremez. Enes Arslan ailesini kimse öldüremez. Sen kimsin be, öldürüyorsun ailemi? Sen kimsin? İşte bu kadar. Aa, burada bir tane daha sonra. Oha. Merhaba arkadaşlar.
Oo, kimleri görüyoruz? Oo, ne yapıyorsun sen o silahla?
Hiçbir şey. Sadece öldüm arkadaşlar ya. Kendimi nasıl öldürebilirim ya? Bu imkansızdı bakın arkadaşlar işte. Bakın bu imkansızdı. Aa, bunlar ölmüş iyi. Piu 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 piu. Geber sen de, sen de, sen de gel buraya. FNAF Foxy gel, Freddy gel, sen de gel koçum. Hop bam bam. Bonnie sen de geber. FNAF sen de geber. Freddy sen de geber. Bonnie al, Chica sen de al. Hop terrrr. Arkadaşlar bunları sevenler varsa öldürüyorum valla. Çünkü bunlar Noob'u kaçırdı. Bunlar kötüler. Piu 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 piu. Geber. Heh.
Oo.
İşte arkadaşlar onları geberttik. Abi de şu sandığa bakmadık arkadaşlar. Sandığa bakalım. <gasps> Uf, var ya yeni silahlar arkadaşlar en sevdiğimden be. Burası neresi? Aa, merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz burada ya? Durun şu düğmelere basın. Bu ne bu?
Hoş geldin dostum, parti parti, hadi parti veriyoruz. Yaşasın, hadi dans dans.
Evet evet, dans en sevdiğim şeydir. Hu hu. Yeah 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 yeah. Hu hu hu. Na, na, na. Hadi bakalım, siz niye dans etmiyorsunuz ama?
Çünkü seni yiyeceğiz. Ha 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 ha.
Aa, siz beni mi yiyeceksiniz? Aa, çok korktum. Aa, siz beni çok korkuttunuz. Alın size, alın beni mi yiyeceksiniz? Hadi ye. Hah, öldürdüm arkadaşlar, burası da temiz. Tamamdır, şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Tamamdır, şunu alalım arkadaşlar. Üf, füzeler en sevdiğimden. Arkadaşlar yakında patlatmayacağım çünkü ben de ölüyorum. Şuradan şöyle patlatacağım arkadaşlar. Hop piyu. Bebeğim. Oo, ah bana vuruyor. Nasıl vuruyor arkadaşlar bu bana? Seni pislik Chica, geber. Evet arkadaşlar Chica'yı geberttik. Şuraya da bir tane füze yollayalım. Evet oraya da yolladık. Şuraya da bir yollayalım. Şu Chica'ya. Dur, aa, durun tek tek gelin. Alın size, alın size. Durun. Heh. Şimdi arkadaşlar bunun mermisi bitti. Şuraya da bir füze. Piu, temizinden. Şurada bir aa füze bitti. Aa geliyor geliyor geliyor. Oo, bam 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 bam. Tamamdır. Şimdi bunları yakacağız. Vah ha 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 geberin.
Oo, bizi yakıyor. Yardım edin beyler.
Aa arkadaşlar çok fazla saldırıyorlar be bunlar. Hop. Gelin bakalım buraya, yakacağım. Eyvah eyvah eyvah, yanıcı şeyler bitti. Ya ben de size o zaman piu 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 piu.
Yaşasın. İşte bu kadar arkadaşlar, gördünüz mü? Hepsini yok ettim. Sen de zehirlen. Seni pislik Bonnie. Geber. Ha ha ha. Sen de geber. Sen de geber. Sen de geber. Niye geberim? Geber geber. Geber. Heh, geberdi. Oo beyler ne haber? Piu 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 piu. Burası nereye gidiyor ha? Burası tren yolunuz mu sizin? Durun bakalım akşam nereye gidiyormuş burası? Hemen bulmamız, öğrenmemiz lazım. Koş koş koş. Heh, koşuyorum koşuyorum. Hop. Oo beyler merhaba. Ne yapıyorsunuz ya burada? Dans parti mi? En sevdiğim. Hadi parti. Hu na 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 na. Görüyor musunuz ne kadar güzel dans ediyorum?
Ha, ne kadar da güzel dans ediyorsun.
Evet dostum, çok iyisin. Bastır bakalım. Huhu, hadi bakalım, hadi hadi bastır bakalım. Ha ha, hadi bastır Enes.
Ha, bastırıyorum işte. Piu. Sizi de bastırayım şöyle. Piu. Dans ederken FNAF öldürme en sevdiğim iş. Piu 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 piu. Dansımı bozdun, sen öldün. Tak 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 tak. Arkadaşlar vurduğum şeye bakın. Şunu da vuruyorum. Piu piu. <laughs> Bu ne be böyle? <laughs> Bunu öldürdüm arkadaşlar ya, cidden güzelmiş. Hadi devam edelim arkadaşlar. Noob'u halen bulamadık. Halen dans ediyorum ama Noob'u halen bulamadım. Buraya bakmış mıydık? Buraya bakmışız arkadaşlar. O zaman diğer tarafa doğru bakacağız arkadaşlar. Bu tarafa da baktığımıza göre hemen gidip bakalım diğer tarafa. Hey Noob, bu tarafta mısın dostum? Heh, bu tarafa gelmiştik zaten. Şu tarafa gittik. Evet. Aa, şurada kapı var arkadaşlar. Kesin Noob orada bir yerde. Hey Noob dostum, beni duyuyor musun?
Oo, kimler gelmiş? Hoş geldin dostum. Doğru kapıyı seçersen Noob'u alırsın.
Aa, Noob burada mı?
Evet dostum, doğru kapıyı seçmen gerek ama.
Tamam, seçerim. Heh, tamam. Noob'u bulmalıyız arkadaşlar. Doğru kapıyı seçmeliymişiz. Seçelim doğru kapıyı. Bu ne? Aa, olamaz, olamaz. Aa! Olamaz. Allah kahretsin arkadaşlar ya. Doğru kapıyı seçemedik. Hemen arkadaşlar onları öldüreceğim. Doğru kapı mor kapı yok. Yalan bunlar. Yalan atıyorlar bana. Bana yalan atanın sonu ne olur biliyor musunuz? Puh puh. Geberir. Piu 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 piu. Durun. Bu da geberdi. Piu piu. Geberin. Ha ha ha. Arkadaşlar bakın, yalan ya bu. Yalan ya. Burası değil arkadaşlar Noob'un olduğu yer. Yalan attılar bana. Noob'un olduğu yeri bulmamız lazım arkadaşlar. Hangi yerdi ya benim girmediğim? Şu taraf. Evet, bu taraf. Girdim arkadaşlar buralara da. Şu kapıya da bakacağım bir. Belki bu kapıda olabilir. Noob. Aa, bu ne lan? Korkuttunuz beni be FNAF'lar.
Dostum sen bana niye vurdun? Gel buraya, seni geberteceğim. Aa, beyler saldırın. Aa.
Gel buraya.
Geber sen de geber seni pislik. Al bakalım. Piu piu, sniperlı Enes'im ben. Hop bam, geber. Piu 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 piu. Geberin geberin, siz kolaysınız, geberin bak. <gasps> Golden Freddy arkadaşlar, en korkunç canavarlardan birisi Golden Freddy. Oo, Golden Freddy'yi de öldürdük. Al pompalı. Çık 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 bum çık çık bum çık çık bum çık çık bum çık çık bum. Akın arkadaşlar nasıl öldürüyorum? Piu. Şuraya bir tane bomba bomba bomba. Aa, kendimi öldürdüm az kala. Tamamdır.
Hey Noob dostum, burada mısın? Burada da değil arkadaşlar. Huu, bebeğim selam çocuklar. Bam. Hop bam bam. Eyvah, mermi bitti. Pru paç bam pru baba öldü arkadaşlar, bu da öldü. Pru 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 diye öldürdük vallahi hepsini. Oh be arkadaşlar. Ah, ah Noob dostum.
Hey dostum, hoş geldin. Sağ ol beni kurtardığın için Enes dostum, çok iyisin. <laughs> Dostum, beni öldüreceklerdi az kalsın. <laughs>
Hadi dostum, seni kurtardım, artık buradan gitme vakti. Dur bakayım başka kalmış mı? Hepsi ölmüş Noob dostum. Hadi gel gidelim.
Dostum sen çok iyi bir arkadaşsın ya. Gel sana bir sarılayım.
Gel dostum, ha seni çok özledim Noob ya valla. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Noob'u da arkadaşlar hop kurtardık. Hepinizi seviyorum arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki videonun çıkalarda tıklamayı unutmayın çıkan videolara. Enes Kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.